Kalbini başka yerde durula, bu evin tüm camları tozlu. Saksılarda kurumuş güller, odalarında bozgun. Karanlık olsun diye tüm ışıkları bozdum. Paranın alamayacağı tek şeydim, para seni de bozdu. Yüreğin hangi sevgi bilmezin elinde maşa. Ne bana yakışır ne huzur yağmurunda kışa. Bizi yarım bırakıp gitmen aşka dahil ise, ben hapşırayım, sen benim yerime fazla yaşa. Şimdi kurumuş bir aşk var kilerimde. Kıyamadığım dudaklar zevk partilerinde. Kirlense de hala aşk kokuyor dolabım. Güvendiğin yerden seni de kirletirler umarım. Hasretin dudaklarıma bir yudum su. Kocaman gökyüzünde tek mavi bulutumsun. Pazartesinin kırık tonlarından bir gündeyim. Ne ilk sevdiğini ne de ilk sevildiğini unutursun. Acımı başka bahara sakladım görme diye. Evimin tüm camları kapalı artık gelme diye. El eli değdi yanaklarıma sen öpme diye. Pusula kayıp yollar kar geriye dönme diye. Tüm cevaplar bir şarkı içerisinde sorma diye. Şerre kucak açtım hayra yorma diye. Kırıntıları çöpe attım dibinde kalma diye.